Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar kutu açılım videosu ile beraberiz. Bu videoda size Samsung A elli ikinin kutu açılımını yapacağım. Şöyle özelliklerini ben şu an ekrana koydum. Ekranda görüyorsunuz özelliklerini. Şu an anlatmaya üşendim. Son zamanlarda bayağı satılan ve çok zor bulunan bir telefon. Direkt kutu açılımıyla başlıyorum. Elimizdeki ürün lila rengi. Şöyle kutunun kapağının içinden çıktı birkaç bir şey. Şöyle sim iğnesi. Burada kullanma kılavuzları falan var. Bunlara bakmaya gerek yok. Uğraşamam. Şöyle direkt telefonun kendisi çıktı zaten. Çıkmıyor. E, şu şekilde telefonun kendisi. Lila rengi bayağı güzel. Arkasının mat olması güzel. Şöyle göstereyim. Bunu şöyle kenara bırakalım. Kutu içeriğinden zaten bir tek e, şarj adaptörü geliyor. yirmi beş watt e, gücünde, hızında. Ve Type-C kablosu geliyor şu şekilde. Çok da uzun görünmüyor bu arada. Onun dışında başka bir şey zaten çıkmıyor kutu içeriğinden. E, bu videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.